Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Kuzey Ege Otoyolu'nda ilerliyoruz. Bugün e, yukarı doğru çıkacağız. Ayvalık, Burhaniye, Denizköy, Edremit, Akçay, Altınoluk. Bugün rotamızı bunlar olarak belirledik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Yaklaşık buradan Menemen üzerinde Menemen'e paralel gidiyoruz. yüz elli kilometre sonra Ayvalık'a gelmiş olacağız. Bir kırk kilometre daha gidersek Altınoluk. Erken çıktığımız için hepsini yetiştirmeye çalışacağız bugün. Yol çok güzel, hava çok güzel. Bahar kapıda, her yer yeşermeye başlamış. Bu yolu kullanacaklar için istasyonda çok güzel atıştırmalıklar var. Biz de şimdi onun için geçiyoruz. Divan Pastanesi'nin ürünleri, Starbucks'ın, Nescafe'nin kahveleri. Buradaki tesiste Köfteci Yusuf da var. İlk defa deneyenler için söylemiş olalım. Ayvalık'a yaklaşık yirmi beş kilometre kaldı. Her yer yemyeşil. Güzel güzel işler var. İlk durağımız Şeytan Sofrası. Bu bölgede sarımsaklı pideci de var. Çok ünlü. Önce Şeytan Sofrası'na uğrayacağız.
İlk durağımız Ayvalık Şeytan Sofrası ama burada çok güzel bir yürüyüş yeri bulduğumuz için bir yürüyelim dedik. Sağ sol böyle lagun var. Manzara çok güzel.
Flying off. Popo. Bana bu karşı
Şeytan Sofrası'na çıkış yolundayız şimdi.
Ben ayı istemiyorum.
Ayvalık gezimizin ilk durağındayız. Burada bir giriş var. Burada oturma yerleri var. İsteyen açık, isteyen kapalı oturabilir. Karşımızda muhteşem bir manzara var. Şu anda şeytan sofrasındayız. Muhteşem bir manzara arkamızda. Adaları da görüyoruz. Bugün hava kapalı. Şansımıza yağmurlu bir güne denk geldik.
Evet, hafif parçalı bulutlu ilerisi buralar kapalı.
Kış görünüşü. Evet. Keyfe bak.
Anacığım. Ben orada neden sonra aa yemiyor.
<laughs> Bir dünya.
Ne?
Ya manzarada oturalım mı?
Emir nerede bir mark var bak orada.
Ne var?
Bir şey yapılmıştır.
Ha, bir şey yapılmamış da oraya de nehir dökülüyor herhalde.
Civarında. Bir araba.
Ayvalık'a girdik. Şimdi sahilden ilerliyoruz. Şeytan sofrasından ayrıldıktan sonra Ayvalık Armutçuk sahiline geldik. Burada çok güzel bir yürüyüş yeri var. Bizimkiler de biraz makar sürecekler.
Gidelim.
Hadi geç Selim sudan. Deniz çok güzel dalgalı. Akşama yağmur gösteriyor buralar. Ya da kar. Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Şu anda Ayvalık'tayız. Bugün burada yürüyeceğiz. Hava da bugün çok güzel. Bak tekneler nasıl dalgalanıyor. Herkes hafta sonu yürüyüşe gelmiş. Selim spor yapıyor. Gel Ender. Yağmur sularından geliyoruz.
Osman nerede?
Sahilde yürüyoruz. Çok güzel güneşin yansıması denizin üzerinde. Ara ara çıkıyor bulutların arasında.
Akraba ıslak.
Denize karşı sallanıyoruz. Hadi bakalım. Sırayla sallanalım.
Yapmış. Böyle bir restoran var. Bakın kanatlı. Sürekli kanatları
Şu anda Ayvalık sahilinde yürüyüşümüzü bitirdik. Bugün e, hafta sonu olmasına rağmen biraz sakindi havadan dolayı. Ama gay-, gayet de güzel yürüdük. Böyle bulutlu havalarda denizin manzarası ayrı bir güzel.
Fenerbahçe. Fener. Fener.
Şimdi Cunda Adası'na geçiyoruz.
Hander, where, where's the event? Event. Bella. Bella. Senin skife de percent. Gala. There's Oscar Wow. American. Wow. Female mountain. A basic nest comes with four covers and soft pillow.
Şu anda Cunda Adası'ndayız. Hava iyice kapandı burada. Yağmur da başladı. Burada ne kadar güzel bir kırmızı gemi var.
Gidiyorlar. İşte go. Going so weirdly. They're going like this. Bak o da Doruk. They are. Ya acıyor.
Restoranlar var bakın.
Hatırlıyor musun onları Mercedes A M G sekiz? Onun
Burada hafta sonu hem yürüyüşe gelen hem de oturmak için gelen var. O kadar sakin ki deniz. Şu anda Cunda Adası'nda yürüyüşe devam ediyoruz. Çok tatlı bir kırmızı gemi varmış burada, tekneye bakın. Balık yakalıyorlar. Neymiş adı? Mustafa Kemal.
Bu sefer kadar Allah söylüyor.
Evet. Burada da tekneler duruyor. Ay, çok güzel bir restoran var burada.
I'm
Cunda sokakları. Burada hediyelik eşya bölümü var.
I'm
Evet. Ne seçmek istersiniz anneanneniz için? Evet, bir tane beğendik. Hangisi? Balıklı da olabilir. Hadi bir poz alalım sizi. Bir Cunda hatırası. Bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Ne diyoruz çocuklar?
Cunda'dan selamlar. A M G. Bu bir gerçek araba. Tabii.